Şu kuyu kazma meselesi var ya, başkasının kuyusunu kazma meselesi. Artık beyin nasıl bitiyorsa insanda hırsla, gözü nasıl kör ediyorsa, ya sen istediğin kadar yaz hikayeni. Noktayı Allah koyar. Her şeye rağmen üzüntüsünden yüzü gülemeyen kardeşim. Bazen bir şey istersin, çok dua edersin, olmaz, üzülürsün ama boşadır biliyor musun? Çünkü kader insana şunu gösterir. Gün gelir olmadı diye o üzüldüğün duaya, evet, kader sana şükrettirir. Şimdi bir türkü var, yanmadın mı diyecek. Ben de diyeceğim ki yanmak var, yanmak var. Hani fırtınanın yıkıcı özelliği olduğu gibi bir taraftan temizleyici özelliği de vardır. Bir güverteyi düşün. Evet, hırpalar ama çerçöp bırakmaz. Yanmak da çok enteresan. Canını yakan bir özelliği vardır. Ama malumunuz ateşin temizleyici bir özelliği de vardır. Kul imtihanlar içerisinde belalarla, sıkıntılarla acılar çeker, yüreği yanar ama emin ol o yanma esnasında günahları da kül olur gider.